Ana! Lan izi oha! Tatildeler. Tatilden izliyor. Elsa! Elsa! Bebeğim. Oğlum babasının neymiş o? Aman da o babasını mı izliyormuş tatilde? Aman da ne yapıyormuş o? Babasını mı izliyormuş tatilde Elsa? Elsa!
Ben şimdi kavga ettiğim çocuğu arıyorum, çıkmıyor karşıma.
Boş ver kardeşim, boş ver, uğraşma ya. Boş ver.
Doğru diyorsun ya.
Uğraşma. Senin adın Mahmut mu bu arada?
Alara.
Alara kız mısın sen?
Erkeğim benziyorsun.
Vallahi sesi gider erkek gibi geliyor. Pardon ben de kardeş.
Sen de şu an beni çok...
Hayır pardon, kusura bakma yani, ben o anlamda konuşmak...
Çomar dedik, kalitesiz dedik, bu yaptığın oldu
A ama ne alakası var şimdi, sesi ayırt edemediysek benim çünkü tek kulağım duymuyor. Alo.
Alo.
Senin gibi erkek kardeşim geldiği için mutluyum. Üçtür kız geliyor. Yemin ediyorum çıldırdım ya.
Ben Mahmut dediğin kızım demin, kızım ben.
He, sen ama sen neydi adın, neydi gerçek adın?
Alara.
Onunu
Ne oldu?
Kaplan mı o? Eray ne yapıyorsun lan? Bir şey yapmıyor mu?
Eray. Hayırdır birader?
<laughs> Abi bir şey değil. Lan bir götürme götürme. <laughs> Lan getir lan. Lan şunu alın, şunu alın, şunu koşun.
Burada bir tane daha taş var.
Oğlum şunu balığın birini ver, öleceğim öleceğim. İki
Kalmadı, olsa veririm.
Merhabalar.
Lan elinizdeki ne?
Gözüküyor, al.
Al, tamam al, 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 attım, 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 attım.
Babamla gidip geliyordum. Sağ olsun şu an kendisi bizi izlemiyor çünkü interneti kullanmayı bilmiyor. Sadece MyNet Okey'den memesini beğendiği kızlarla chatleşerek birazcık okey oynuyor. Mantıklı, ben de öyle yapardım herhalde. Sete babamla gider gelirdim. Babam çok hır çıkardı, çok kavga etti. Acayip iyi bir okul hayatım vardı. Hepsi piç oldu. Arkadaşlar bu işlere girişecek olan insan evladı varsa tavsiyemdir, girişmeyin.
Ya da metanetli olun.
Ya da gerçekten metanetinizi koruyabilecek, akıl sağlığınızı koruyabilecek bir ruhani durumunuz olduğuna inanıyorsanız öyle girin. Ben bittim bittim.
Bak beş sene oldu. Ben beş sene önce babanla bir yapımcının ofisinde tanışmıştık. beş senelik babanın benim hakkımda gözlemine.
Savaşçı. Bu Ali var ya, savaşçı a**ına bak bu çocuk şov zamanı olmaz. Estağfurullah. Çekti öyle bir şeyler oldu falan o ama tırmaladı tırma hiç bırakmadı. Bu, bu çocuk onun için savaşçı. Sen vampirsin a**ına. Beşte gelersin, yatarsın. Ertesi gün beşte kalkarsın. Nöbetçi gece kulüpçü. Ya baba, yani şu an karşımda kamera olmasa sana bir şey demek isterdim ama yani.
Turgay Baba.
Turgay Bey.
Sen beklediğin ilgiyi göremedin galiba.
Evet, kırıldım. Ben çünkü ona abone oluyorum. Ben ona donate atıyorum. Ona yani üç ben babamdan kredi çıkartı çaldım altı dolara.
Ben babamı döveceğim.
Ben babamı döveceğim.
Konuşmuştuk bu muhabbeti.
Ben babam aklıma geldi. Ben babamı döveceğim.
<laughs> Ya sen var ya muhteşemsin ya gerçekten.
Gerçekten sinir oldum ya. Az önce içeriden bana bağırdı.
<laughs> Ne diye?
Kumanda neredeymiş ne bileyim nerede, üstüne oturmuş götü kocaman ki göremiyor.
Götümde diyeceğim.
Desem dayak yerim.
E bir de döveceğim diyorum babamı.
Ben babamı döveceğim.
Hatırlattın yine, ben eğitim alıp babamı döveceğim.
Hadi kapat, yine ararsın birazdan.
Hadi. Çok eğlenceli kız çok. Tamam abi. Yapmayın abi, yapmayın abi, yapmayın. Ya yapmayın.
Kemal abi, Kemal abi, Kemal abi, abi boslife mı abi? Abi abi.
Arabaya bin, arabaya bin.
Abi boslife mı abi?
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin.
Sağ olun kardeşim, köpeğe iyi bak. Adı ne bu arada?
Ee, köpeğin adı Zeus abi. Efendim dedim, anlamadım o yüzden.
Emre?
Zeus?
Hı hı.
Zeus.
Yok, burada değil.
Emre.
Burada, burada değil.
Zeus.
Abi, burada değil.
Gel oğlum.
Burada değil, burada değil.
He tamam. Yo, ben bizimkine sesleniyordum.
Kemal.
Efendim Emre.
Heh, köpek seslenince öyle değil böyle geri döner.
Ee, üzgün orospu. beş T L göndermiş. İyi yayınlar. En yakın arkadaşım üç gün önce vefat etti. Vefat etmeden önce bana şişme bebek hediye almıştı. Çok üzüldüm. Şimdi bebeği ağlayarak.
Bak bak, Mehmet abinin tanıdığı birini çektim.
Kim lan o?
Hazreti Ali az önce para attı ya.
Hazreti Ali.
Ali!
Alo. Evet abi.
Ali bereket versin lan. Parayı attım vallahi, cukkaya koydum ha. Allah'ın malı.
Allah.
Malı. Ne gülersiniz ya? Ali!
Ya.
İyi ki amına koyayım seni. Sen, sen değildir oğlum, yetkin gelecekti amına koyayım.
Eray yüzünden gösterdik onu aynen.
Lan siktir git, ben, yine bana nasıl kaldı bu ihale ya?
Bağırma yalarım bak.
Olmadı bu arada.
Bir öğrenci. Ne var oğlum?
Acılı Lahmacun üçüncü ayını kutlamış. En yakışıklı, en karizmatik, en yetenekli, Twitch'in en iyi yayıncısı üçüncü ayımızı kutluyor. Nice senelere Ferit abi. Seviliyorsun. Bir.
Kemal ver şimdi, ver şimdi, al bunu, al bunu, al bunu.
Bak tamam lan ona beni şaşırtma bir. İçeride içeride. E geri zekalı. Yani ben adam vuracağım, geri zekalı yapıyorsun sen.
Ulan Alper ya.
Olacak bu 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 yayınlarda gelecek abi. Daha rap müzikten, camiadan konuklar alacağız. Daha geçen Konkar'la
Şu ne? Çorumlu Amir mi?
Yok oğlum, rap müzik bu Çorumlu Amir. Ya bu pis ya.
Ulan chat var ya, siz adamsınız ya.
Oh, oh, Sakın sakın.
Sayıyor. Bak,
Bak burada ne güzel karaktersizler olarak toplanmışız.
Bak, her türlü, Her türlü çaresi var.
Bu senin yaptığın.
Bilmiyordum. Bitti. Bu kadar.
Kemal, Kemal kafam sıkıştı, çabuk gel. Çabuk gel.
Nereye sıkıştı lan?
Çabuk gel. Tahtalara sıkıştı.
Beni şuradan alsanıza. Beni şuradan alsanıza. Beni şuradan alsanıza. Bak çektim getirdim buraya kadar. Beni burada bırakın. Beni alın.
Ne kadar komik ya. Ben vallahi beynimi kaybettim şu an. Bu ne? Kalgı.
Ferit abinin açıya bakar mısın? Abi.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Nerede Eray?
Çapat! Atma şimdi.
Yok yok
Lan piç kuruları!
Eray nerede?
Aşağıdayım lan, çıkarın lan.
Sağ yap biraz, sağ yap biraz, sağ yap, sağ yap, sağ yap.
Lan! Oynama lan kapıyı.
Alttaki ışık ne abi?
Kırmızı ışık mı?
Gördün mü? Hayır, o ışık mı sanıyorsun?
Ne?
Işık mı sanıyorsun o?
Ne o?
İşte bu abi.
Ne yaptın lan?
Tavşan taklidi.
Sen eziksin ha.
Yapıyor muyum?
Şey yapsana bir ya bir şey.
Kemal yapsana lan tavşan taklidi, yap bakayım bir daha.
Buradan çıkıyor ya bir de iki tane.
Bir şeyler söylesene.
Ben
Bir şeyler söylesene tavşan taklidi yaparken.
Ya söyleyemem oğlum, o birlikte.
Aşkım desene Kemal, bir aşkım de hadi hadi.
Aşkım bana kıdım bir dakika. Bakın. Şey yapmayın ama. Baş başayken. Herkesi göstermez oğlum, Allah Allah ya.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Ben var ya bir mutlu oldum. Ulan bizim çocukların gidip Almanya'ya parayı getirmeleri var ya orada.
İnşallah bu şeyle de euro dolar düşecek.
Merkel, Merkel'den parayı kaptı.
Merkel diyor.
Merkel var ya. Merkel kudurmuştur Merkel. Parayı kaptık geldik ya.
Aa. Tam bir de zamanı bunun. Bunun daha zamanı değil bunun. Zamanı gibi ama bu acı baya. Bunun normalde tadı meşhur. Niye böyle oldu? Bu olmamış bu. Boğazımda kaldı eminim bu olmamış. Daha olmamış, bunun zamanı değil. Bunun zamanı ne zaman? Ya! Ya Vito'ymuş ya! Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya. Ya! Ya Vito'ymuş ya! Ya lanet olsun, orada binecektim, orada gidecektim ya.
Kapat lan bilgisayarı, siktir git yat.